Arkadaşlar marş motorumuzu sökerken görmüş olduğunuz gibi buradaki hava filtresini ve hava filtresinin kutusunu da yerinden çıkartmak durumundayız. Görmüş olduğunuz gibi bu vites kollarının olduğu yerden e, uzatmamız var. Uzatmamız olmadığından dolayı zaten sıkıntı yaşamıştık. Şu anda ucunda on dört lokma var. Yani marş motorumuzu motora sabitlediğimiz e, somunun bir tanesi burada on dört numara. Diğeri de hemen şurada arkadaşlar, bakın. Oraya kadar uzatmaya çalışayım. Yani şu şurada tam burası arkadaşlar, yani çok az gözükebilir. Parlama yapıyordur şu anda muhtemelen. Tam burada parmağımın altında yine bir vida var. Alttan ittirip takacağız. üç tane arkadaşlar bağlantısı var. Bakın bunu çekeyim tekrardan ben. Bu soketin yeri zaten belli arkadaşlar. Küçük. Bu artı arkadaşlar. Kırmızı olaraktan gözükecek. Şöyle göstereyim. Evet. Bu artı arkadaşlar. Bu küçük uç buraya, artı buraya. Bu gördüğünüz arkadaşlar kalan da marş motorumuzun tabanında kendisi boşluk oluşturuyor arkadaşlar. Şasi yapıyor. Bu da yine motorumuzun başlığını buraya geliyor arkadaşlar. Şuraya göstereyim size. Başka herhangi bir işlemimiz yoktur.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Her Şey YouTube'da kanalında iki bin bir model Hyundai Accent aracımızın marş motorunun nasıl tamirinin ya da bakımının yapılacağı ile ilgili videomuzu yayınlıyoruz. Öncelikle küçük bir hatırlatma yapıyorum. Ben bir motor ustası ya da araç ustası ya da herhangi bir şey değilim arkadaşlar. Aracımı seven, tamiratlarını kendim yapmak isteyen ve bu konuda çabalar gösteren birisiyim. Bunu aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. İkinci bir hatırlatmada ben aslında aracımın marş motorunu daha önceden bulunduğum yerde bir traktör tamircisinde söktüm ve tekrar takmıştım arkadaşlar. Takım sırasında birkaç tane yerde e, eksiklerimin olduğunu fark ettim. Daha doğrusu bu eksiğimi ikinci defa söktükten sonra fark ettim arkadaşlar. Kısıtlı bir zaman içerisinde yapmaya çalıştığım bu işlemde iki tane vidayı e, düzgün takmadığımdan dolayı kullanım sırasında bu videoların, vidalardan bir tanesinin düştüğünü, diğerinin de gevşediğini gördüm arkadaşlar. Bunu birazdan videomun diğer kalan kısmında göreceksiniz. Arkadaşlar aracımız kontak çevirdikten sonra bazen marş yapıyor, bazen de boşta dönüyor. Yani dişli dönüyor fakat bir türlü volan dişlisine ilerlemiyordu. Bununla ilgili tamiratımızı yapıyoruz. Dolayısıyla marş motoru kömürünü olmazsa olmazları değiştireceğiz arkadaşlar. Türbinin e, bağlantı kısımlarında da bir temizlik yapacağız. Ayrıca temizleyebildiğimiz kadarıyla da motorumuzun içine de bir temizlik yapacağız arkadaşlar. Bunların bir kısmını görebileceksiniz, bir kısmını da fark ederseniz çekmedim fakat videomun sonunda net bir şekilde göreceksiniz. Bütün aşamalarını izleyeceğiniz videomuzu ev ortamında kendi imkanlarımızla tamir etmeye çalıştık. Bu işlemin sonunda motorumuz eskiye nazaran daha rahat çalışıyor olsa da beş altı marşta bir iki defa kaçırdığını söylemem gerekiyor. Bunun da büyük ihtimalle ayırma çatalıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Ayrıca pek ihtimal vermesem de, en azından kendi motorumda pek ihtimal vermesem de ayırma çatalı haricinde marş otomatiğinden de yapabilir arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce destek amaçlı olarak abonelik ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, söküp ev ortamından taşıdığımız marş motorumuz bu şekilde görünüyor. Görmüş olduğunuz bu videolardan bir tanesi şu anda görmüş olduğunuz videomuz ne yazık ki düşmüş vaziyette ve şimdi göstermiş olduğum videomuzun da birazcık olsun gevşediğini fark ettim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu işlem için daha önceden görmüş olduğunuz gibi bazı yerlerde murç, bazı yerlerde burç ismi verilen bu bilezikleri aldım. Ve e, yine daha evvelden de almıştım. Tekrardan marş motoru kömürü aldım görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar, kömürler için otuz beş lira ve burç için de yirmi lira ödedim arkadaşlar. Şimdi marş motorumuzun söküm işlemine geçiyoruz. Bu işlem için olmazsa olmaz alet erdevata mutlaka elimizde bulundurmamız lazım arkadaşlar. Gerçekten atlarında dediği gibi malzeme yapar, el övünür. Malzemesiz bir iş olmuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu parçalar marş otomatiğimizin içi arkadaşlar. Marş otomatiği olarak bilinen parçadır. Ayırma çatalını itip çeker arkadaşlar. Burası marş otomatiğinin tuttuğu çatalın bölümü. Çatalın diğer kısmı da içeride arkadaşlar. Birazdan sökünce net bir şekilde gözükecek. Çalışma prensibi tamamen burada yatıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada ilk işlem lokma yardımıyla iki tane uzun saplama vida çıkaracağız arkadaşlar. Bunlar marş motorumuzu tutan ana vidalar. Marş motorunda bulunan burcun bir tanesi burada arkadaşlar. Diğeri de kömür yatağının bulunduğu bu görmüş olduğunuz arka bölümde arkadaşlar. Sıradaki söküm işlemi olarak bu iki vidayı sökerek kömür yatağının bulunduğu kısmı da çıkartacağız arkadaşlar. Arka tarafta kalan burç burada açık şekilde görünmekte arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz kısımda kömür yatağımız arkadaşlar. Orijinalinde üç tane kömür bulunuyor. Fakat yedek parçacıdan dörtlü halde bulunanlar da uyumlu olaraktan satılmakta arkadaşlar. Bu kısmı tamamıyla daha iyi anlatabilmek adına şimdi kömürler iten yayları çıkartıp net bir şekilde kömür yatağını görebileceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar görmüş olduğunuz burada iki tane kömürü lehim, sıcak hava tabancası veya havalı havya ile sökmek mümkün olmadı. Bu kömürleri ben kömürlerin hemen uçlarından kesip almış olduğum kömürlerin kablolarını birbirlerine lehimleyerek çözüm bulabildim. Normalde lehimle çıkabileceğini düşünüyordum fakat orijinalinde gerek kömür yatağında gerek bu görmüş olduğunuz kısımda arkadaşlar kömürler buradaki bobinlere puntalanmış arkadaşlar. Bu punta makinesi olmadığı için tutmuş olduğum kısımdan kömürün hemen dibinden keskiyle kesip Kabloları birbirleriyle lehimledim. Yalnız bu lehim çok istediğim gibi olmadı. Bu kısımda da kablolar gerçekten lehim tutmadı. Ama elimden geldiğince en iyi şekilde yapmaya çalıştım. Biraz iş acemice oldu fakat elimizdeki imkanlarla bu şekilde olabildi arkadaşlar. Orijinal kömürleri görmüş olduğunuz gibi bu kısımlardan kestim arkadaşlar. Yeni almış olduğumuz kömürleri de görmüş olduğunuz gibi bu kısımdan kabloları birleştirerek lehim yapmaya çalıştım arkadaşlar.
Kömür yatağının üzerinde sabit bulunan bir adet kömürü de görmüş olduğunuz gibi puntalı arkadaşlar. Alttan ve üstten açık bir şekilde görünmekte. Bunu da yine kablo olaraktan en dipten kesip üçüncü kömürümüzü de buraya penseyle sıkıştırarak montajladım arkadaşlar. Lehimlediğimiz kablolarımızı bant ile izoleledik arkadaşlar. Bildiğimiz kablo bantı kullandık. Arkadaşlar türbünü taktıktan sonra kömürleri buradan geçirmeye çalışmak yanlış bir işlem oluyor. Doğrusu öncelikle burada kömürlerin yaylarını çıkartıp takmak olacaktır. Yani yayları daha sonradan takmamız lazım. Tabii kömürleri takmadan önce türbini, daha doğrusu rotorun arkadaşlar temizlenmeye ihtiyacı var. Bunu da zımparayla yapacağız arkadaşlar. Uygun miktardaki zımparayla, ama öncelikle peçeteyle ben biraz sildim. Daha sonra rotorun bu kısımlarını zımpara yardımıyla temizledik arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, tam bu kısımda kömürleri rotora geçirmek sıkıntı olduğu için kömürleri iten yayları çıkarttık ve iş takma işlemimizi öyle gerçekleştirdik arkadaşlar. Kömürlerin takılmış hali bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Yaylarını da taktıktan sonra arka kapağımızı iki adet vida ile sabitliyoruz arkadaşlar. Arka kapak kısmını taktıktan sonra arkadaşlar bu görmüş olduğumuz kısımlarda balata spreyi ile bir temizleme yaparsak harika olacak arkadaşlar. Ben bu temizlik işlemini ve bu göstermiş olduğum yerdeki temizlik işlemlerini daha sonradan yaptım arkadaşlar. Birazdan onları da göreceksiniz. Burayı takarken bu ayırma çatalını mutlaka takıyoruz arkadaşlar. Ve bu kısımlarda da ben yine balata spreyi ile temizlik yaptım. Bu görmüş olduğunuz otomatik çekiyor arkadaşlar. Ama çatal her ne hikmetse bazen itiyor bazen itmiyor. Bunu tam kavrayamadım. Tabi içerideki çalışma prensibini göremediğimizden dolayı kapalı kutu sonuçta. Burayı tahmin yürütüyoruz arkadaşlar. Motor her şekilde çalışıyor fakat volan dişlisine itmiyordu arkadaşlar. Bunu tekrarlamak istiyorum sizlere yine. Ayırma çatalımızı bu şekilde yerleştirip ön kısmı bu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. İki adet uzun saplama vidamızı sağlam bir şekilde kapatıyoruz ve bu işlemden sonra motorun rahat bir şekilde döndüğünden emin oluyoruz arkadaşlar. Bu işlemden sonra arkadaşlar marş otomatiğimizi de yerine takıyoruz. Marş otomatiğimizi takarken bu görmüş olduğumuz kısmı dışarı gelmesine özen gösteriyoruz. Bu kısımlardaki takma işlemini sökerkenki işlemin tam tersi olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Montaj işleminden sonra marş motorumuz teste hazırdır.
İşlemimiz tamamdır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.